Bugün akşamına hiç gelme. Bir bahane bul. Yoksa seni daha çok rezil edeceğim Cepçi. Ezi kırsız. Ben hazırım. Pembe burun da doydu. Ne oldu abla? Çocuklar. ne hala oturuyorsunuz ama hadi. Ana ablam ağlıyor. Dur canım Ne oldu boncuk gözlüm? Ana başka okula gitmek ister misin demiştin ya. Baksak mı? Ben onları seveyim. Ne oldu kızım? Sürekli uğraşıyor benimle Damla. Neslihan'ın kızı. Okulda hırsızı çıkardı adamı. Al bak, mesajlaştıkları grupta Cepçi diye kaydetmişler beni. fotoğrafımın altına kazrolu cepçi yazmışlar. Hala okula gelme diye tehdit ediyor beni. Gitmem ben okula. Hayır gideceksin. Eğer gitmezsen kaybetmiş olursun. Kızım senin almanak. Bırak onlar yaptıklarından utansın. Anağın. <laughs> Hayır itiraz istemiyorum gideceksin. Sen git, ben çözeceğim sana söz veriyorum. Hadi bakalım benim gözümün içine baka baka söylesin öyle Neslihan'ın kızı. Hadi. Kızım, güven bana. Tamam. Topla defterini, <laughs> kitabını. Kardeşinin beslenmesini koy. Ben hazırlamıştım mutfağı. Hadi kızım. Hadi yine iyisiniz ha gençler. Eğitim aşkı uğruna Onca yol tepmenize gerek kalmadı. Hasan abiniz sizi bırakacak. Ama bakana söylemek yok ha. İkiniz de deşerim. Bu ehliyet meselesine çok takık. Tamam mı lan? İspiyoncu. Tamam söylemem abi. Beni de bırakıver Hasan'ım ya. Azıcık dövizim var onu bozdurayım. Evin eksiği çok alalım bir şeyler. Gerek yok. Sen dert etme. Ben alırım ne anlayacaksan. Oğlum ben de burada yaşayan biriyim. Ben de iyi içeceğim. Ya şimdi varken alalım. Yakında bitici zaten. Yani. Bak vallahi babamdan tek kuruş almayacağım artık. Söz ya. Ben de işe gireceğim inşallah sizin gibi. Bakalım. Hadi Hasan. Hadi yürü. Hadi. hadi, hadi tut kardeşini. Hadi. Gel. İyi günler müdür bey. İyi günler buyurun. Ben 11A sınıfından Bedriye Taşkın'ın annesiyim. Bir maruzatım olacak. Tabi dinliyorum. Sınıf arkadaşı Damla Tezcan. Kızıma zorbalık yapıyor. Buyurun kendiniz bakın. Masum olduğu halde hırsızlıkla suçluyor. Kızım çok kötü okula gelmek istemiyor. Ailesiyle görüşün bu işi çözelim. Çocuklar arasında olur böyle şeyler. Şaka yapmıştır fazla büyütmeyelim. Bir çocuğun haysiyetiyle oynamak ne zamandan beri şaka oluyor? Bence bunu iki aile arasında çözün. Okulu hiç karıştırmayın. Damla Tezcan örnek bir öğrencimizdir. Hatta takımımızın kaptanıdır. Neslihan Hanım deseniz okul aile birliği başkanımız. Okul için sürekli çalışıyor. Yani Damla saygın bir aileden geliyor. Saygınlık parayla olmaz. Benim adım Gülperi Çetin. Hiçbir yerin başkanı değilim. Evet sizin okulunuza bağış da toplayamam. Ama her zaman dürüstlükten yana oldum. Benim çocuklarımı kimse ezemez. Buna izin vermeyeceğim. Dur abla. Teneffüslerde falan da sakın koşma ablam olur mu? Düşersin. Sen de korkma onlardan. Üzülme. Anam ahli. Kötülük yapan kötüdür. Suçludur. Tamam mı? Tamam. koşma. haber güzellik? İyilik. Amma zor soru sordun değil mi? Bir türlü cevap alamadık. Günaydın Atakan. Günaydın. Ya sen takılma şuna. Söyle ne düşünüyorsun? Hayır demeyeceksin değil mi? Pô, vai Hayırdır? Hoş geldin. Hoş bulduk. Neslihan'ın kızı Bedriye'yi okulda rezil ediyor. Ben Neslihan'ı aradım, buraya geliyor. Eğer senin de vaktin varsa onunla görüşür müsün avukatım olarak? Yani tamam biliyorum senden habersiz onu çağırmam yanlıştı. Ama çok çaresizim Kadir. Avukatın olarak. İyi tamam istemiyorsan ben kendim hallederim. Tamam dur celallenme hemen tamam. Geç otur. Hadi. Hayır daha dün bütün sıfatlarımdan kovulmuştum. Arkadaşlık vesaire. Şimdi birden yeniden avukatın olunca algılayamadım. Kusura bakma. Bedriye yeni yeni hayata tutunmaya çalışıyor kimsenin onun önünde set olmasını istemiyorum o yüzden. Haklısın. Elimden geleni yaparım. Vay be. İyi ki görüşmeyelim dedin. Eskisinden daha sık görür oldum yüzünü. Merhaba. Hoş geldin Neslihan. Biz de seni bekliyorduk. Buyurmaz mısın? Teşekkürler. Asla olmaz. Hemen dava edin beni umurumda değil. Kızımı kendi ellerimle okulunda rezil etmem. Yaptıramazsınız bana böyle bir şey. Sizin kızınız benim çocuğumu rezil ediyor ama. Hem de suçsuz olduğunu biliyorsunuz. Bile bile çocuğunuza yanlışı yaptırmak annelik midir? Sen benim anneliğimi sorgulayamazsın Gülperi. E tamam o zaman iyi örnek olun. Damla'dan önce siz özür dileyin. daha olmadı Şeyma da özür dilesin. Asıl suçlu o zaten. Olur. Hatta Haluk'a da haber verelim. Ha? Onu da bir fikrini soralım. Şimdi manevi tazminat davası açacağımız zaman zaten eve de sirayet edecek. Haberi olsun. Bakın ben mutsuzluk dalga dalga büyüyüp herkesi yutsun istemiyorum. Damla, kızımdan, herkesin içinde özür dilesin istiyorum. Eğer bunu sağlarsanız dava açmayacağım. Bana baksana sen ki. Sen niye hala Atakan'la konuşuyorsun ya? Uzak duracaksın demedim mi? Hey! Kızım sen kafayı mı yedin ya? Kendine gel. Sana ne, ne konuşursak konuşuruz. Ya Asıl sen kendine gel. Saf mısın? Hırsız diyorum bu kız. Hırsız. Bir hırsıza mı aşık olacaksın? Ezik suratlı bir cepçiye mi? Damla. Sus. Anne. Ya niye susuyorum ya? Niye susuyorum? Kolyeni çalmadın Bedriye. Hayır. Bir yanlışlık olmuş. Kusura bakma Bedriye. Ne? Özür dilerim senden. Arkadaşlarım da duysun istedim. Damlacığım lütfen sen de... Damla! Yine yüzümü güldürdü. Sen olmasaydın ne yapardım ben? Asıl sen olmasan ben ne yapardım? Sakın bunları kafana takmadım. Tamam. Hadi akşama görüşürüz. Görüşürüz. İyi dersler. Sağ ol anne. sormuştun yani. Hı hı. Evet, kabul ediyorum. Yes be!